Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Azat. Bugün sizlerle birlikte e, <clears throat> de, şey arkadaşlar Minecraft güncelleme oynuyoruz yine bildiğiniz gibi arkadaşlar. E, bugün yeni seriye başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar Örümcek Bebeğin şarkısını dinleyerek şey oynayacağım arkadaşlar. Sizler de eminim ki çok seveceksiniz bu şarkıyı. Ben ağlatacak arkadaşlar. Çok güzel bir şarkısı. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorumunuzu da çok önemli. Hadi başlayalım arkadaşlarım. Hadi arkadaş, evet arkadaşlar, Örümcek Bebeğin şarkısını açıyorum. Ne açsana ya?
Tek başına kaldı örümcek bebek.
Evet.
Minecraft'ta kimsesiz ve yapayalnız.
Açtım.
Tek başına kaldı örümcek bebek.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şarkı değil mi?
Minecraft'ta kimsesiz ve yapayalnız. Dostu sincap gelecekti, o da gelmedi. Tek başına kaldı örümcek bebek. Dostu sincap gelecekti, o da gelmedi. Tek başına kaldı örümcek bebek. La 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 la. Güzel bir evim var, yiyeceklerim var. Zehrim kılıcım ve kuzucuklarım var. Güzel bir evim var, yiyeceklerim var. Zehrim kılıcım ve kuzucuklarım var. Konuşacak kimsem yok arkadaşlar. Geceleri çok sessiz olur buralar. Konuşacak kimsem yok arkadaşlar. Tek başına kaldı örümcek bebek. La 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 la.
İşte geldim dostum, bak arkandayım. Gece ya da gündüz hep yanındayım. Dostun Sincap geldi, artık üzülme. Güzel şeyler yapacağız ikimiz birlikte. Dostun Sincap geldi, artık üzülme. Minecraft'ta eğleneceğiz senle birlikte. La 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 la. <laughs>
Hep seni bekledim ama sen yoktun. Gelip geçen herkese hep seni sordum. Hep seni bekledim ama sen yoktun. Gelip geçen Hep seni sordum. Hoş geldin evime biricik dostum. Şimdi seni görünce çok mutlu oldum. Hoş geldin evime biricik dostum. Şimdi seni görünce çok mutlu oldum. La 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 la.
Seni göremeyince sarardım soldum. İnanmasan bak bana turuncu oldum. Büyüklerin işleri bitmiyor dostum. İşlerimi bitirince buraya koştum. Büyüklerin işleri bitmiyor dostum. İşlerimi bitirince buraya koştum. La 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 la.
Haydi gel ben biraz çalışalım. İkimiz birlikte bir şeyler yapalım. Yapacak çok şeyler var, boş durmayalım. Şarkı güzel oldu ama artık bırakalım. Yapacak çok şeyler var, boş durmayalım. Şarkı güzel oldu ama artık bırakalım. La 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 la.
E hadi o zaman. <laughs>
Evet arkadaşlar, Örümcek Bebeğin şarkısı bitti. <clears throat> Bence e, çok güzel ve çok duygusal bir şarkı. E, biraz şey oldu.
Tek başına kaldı örümcek bebek.
Neyse geriden başlıyor. Konuşmayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Minecraft'ta kimsesiz ve yapayalnız. Tek başına kaldı örümcek bebek. Minecraft'ta kimsesiz ve yapayalnız. Dostu sincap gelecekti, o da gelmedi. Tek başına kaldı örümcek bebek. Dostu sincap gelecekti, o da gelmedi. Tek başına kaldı örümcek bebek. La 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 la. Güzel bir evim var, yiyeceklerim var. Zehrim kılıcım ve kuzucuklarım var. Güzel bir evim var, yiyeceklerim var. Zehrim kılıcım ve kuzucuklarım var. Konuşacak kimsem yok arkadaşlar. Geceleri çok sessiz olur bu yalan. Konuşacak kimsem yok arkadaşlar. Tek başına kaldı örümcek bebek. La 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 la.
İşte geldim dostum, bak arkandayım. Gece ya da gündüz hep yanındayım. Dostum Sincap geldi, artık üzülme. Güzel şeyler yapacağız ikimiz birlikte. Dostun Sincap geldi, artık üzülme. Minecraft'ta eğleneceğiz senle birlikte. La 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 la. <laughs>
Hep seni bekledim ama sen yoktun. Gelip geçen herkese hep seni sordum. Hep seni bekledim ama sen yoktun. Gelip geçen herkese hep seni sordum. Hoş geldin evime biricik dostum. Şimdi seni görünce çok mutlu oldum. Hoş geldin evime biricik dostum.
Ee, neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ben biraz duygusallaştım. Ne diyorlar ona siz ben anladınız arkadaşlar. Ee, hadi videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like ve yorumunuz da çok çok önemli arkadaşlar. Ee, sizler de Örümcek Bebeğin şarkısını sevdiyseniz Örümcek Bebeğin bir şarkı daha var. Onu bir dahaki videoda yapacağım arkadaşlar. Ee, yorumda yorumlara yazın arkadaşlar istiyorsanız daha fazla böyle Örümcek Bebeğin şarkısını. Neyse, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.